Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş gününün Bakış programına ben Noyan Doğan yaklaşık bir 20 dakika sizlerle birlikte olacağız. Gündemde önemli bir konu var. Bir haftadır bir hayli gündemi meşgul ediyor diyeyim. Trafik sigortası. Şimdi biraz girizgah yapayım. Sonra zaten canlı yayın konuğumuzla detaylı konuşacağız. Aslında açıklamaları da ona bırakacağım. Meclisten sigortacılık ve bireysel emeklilik sistemine yönelik yeni düzenlemeler içeren kanun tasarısı geçti. Bu tasarının içinde trafik sigortası ile ilgili düzenlemeler de vardı. Ancak bunlar Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçmesine karşın sonra genel kurulda tasarıdan çekildi. Dolayısıyla ez cümle trafik sigortasına yönelik bir düzenleme yok. Ancak kuvvetle muhtemel yarın yeni torba yasanın içinde trafik sigortası yeniden yer alacak ve görüşülecek. Şimdi tabii hal böyle olunca ortaya da bir takım soru işaretleri doğdu. Neden genel kuruldan çıktı? Plan ve bütçeden geçti. Neden geçti? Bu düzenleme ne içeriyor? İçeriğinde ne var ki plan bütçeden geçmesine karşın genel kurulda geri çekildi? Ne oldu da 2 gün sonra tekrardan gündeme gelecek? Biraz bunları konuşalım. Efendim, trafik sigortasında bir düzenleme var. Gündemde olan bir konu ve tüm sürücüleri ve beraberinde tüm vatandaşları ilgilendiren, yani 84 milyonu ilgilendiren bir düzenleme. Ne var ne yok hepsini konuşacağız konuğumuzla. Konuğumuz kim? Efendim Aksigorta Genel Müdürü Sayın Uğur Gülen bizlerle birlikte. Tüm bu soruları kendisiyle konuşacağız. Varsa sorularınız ve yorumlarınız katılabilirsiniz. Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden, aynı zamanda Noyan Doğan'ın Instagram adresi üzerinden ve bakış@habertürk.com üzerinden soru ve yorumlarınıza katılabilirsiniz. Sayın Gülen hoş geldiniz.
Hoş bulduk Noyan Bey.
Merhaba.
Merhaba.
Süreyi rentable kullanmak adına hemen sorayım ve hemen de hap şeklinde cevaplar alayım.
Tabii.
Şimdi önce bize isterseniz Sayın Gülen şeyi anlatın. Bu plan bütçeden geçen ama sonra genel kurulda çıkarılan, yarın tekrar da gündeme gelecek olan bu trafik sigortasındaki düzenlemeleri nedir?
Niye bu kadar üzerinde konuşuyoruz? Niye bu kadar üzerinde olay oldu? Biraz onları anlatırsanız ben ara ara gireceğim zaten.
Tamam.
Buyurun.
Tamam. Belki bir cümle bu trafik sigortası nedir diye başlayayım.
Lütfen.
Yani çok böyle köküne indim gibi oldu ama <laughs> trafik sigortası gerçekten zorunlu, kamunun düzenini sağlayan inanılmaz bir ürün ve sizin dediğiniz gibi 84 milyon vatandaşı ilgilendiriyor. Şu anda çünkü trafikte olan 20 milyonun üzerinde aracın yapmakla zorunlu olduğu bir sigortayı konuşuyoruz. Bu sigorta ne yapıyor? Bu sigorta aslında çok basit bir sigorta. Sizin başkalarının malına, canına verdiğiniz hasarı ödeyen bir sigorta ki yılda Türkiye'de 2 milyona yakın trafik kazası oluyor. Yani 2 milyona yakın trafik kazasının aslında sürücünün veya sizin kullandığınız aracın başkasının malına veya başkasının aracına veya canına verdiği hasarı ödüyor.
Hı hı.
Ne yapıyor?
Hı hı.
İki araç çarpışabilir. Karşıdaki araçta bir maddi bir hasar bırakabilir. Bu trafik sigortadan kusurlu olan ödüyor tabii. Burada bir de kusur kurulu var. Sorunu var. Burada maddi olduğu zaman sorun yok. Ama bu trafik sigortasının sonucunda bir bedeni hasar oluştuğu zaman ki bu bedeni hasar en kötüsünden ölümle sonuçlanabilir veya bir yaralanmayla veya bir sakat kalmayla veya bir geçici iş görememezlikle sonuçlanabilir.
Hı hı.
Bunun da bütün bedellerini veya limitleri dahilinde, teminat limitleri dahilinde limiti ödeyen sigortaya trafik sigortası diyoruz ki bunun geniş adı Karayolları Mali Sorumluluk Sigortası gibi daha geniş bir adı var.
Evet.
Bütün burada ana hikaye nereden kaynaklanıyor? Hani sizin komisyona gitti, kurula girdi, geri döndü.
Hı hı.
Burada bir standartizasyon yok. Özellikle bedeni hasarların tespit edilmesinde bir standartizasyon yok.
Onu biraz açabilir miyiz?
Ve de açacağım.
Ne demek? Ne demek?
Onu hemen açacağım. İkinci olarak da bu trafik sigortasının kapsamında bir standartizasyon yok. Önce birinciyi açayım.
Hı hı.
Bedeni hasarların hesaplanması nasıl? Ben bunu geçen siz sorduğunuz zaman ya dedim bunu böyle anlatırken bir metaforla anlatayım.
Hay hay.
Bir tane arsanız var. Arsanız 100 metreye 100 metre. 10 bin metrekare bir 10 dönümlük bir arsanız var. Biri geliyor elinde bir tane cetvel, arsanızı ölçüyor, 8 bin metrekare buluyor.
Hı hı.
Öbürü geliyor elinde başka bir cetvel, 12 bin metrekare buluyor. Aslında bedeni hasar trafik sigortasında nasıl hesaplanıyor? Kişinin ölüm varsayımıyla yapalım. Bir trafik kazası oldu ve karşı araçtaki sürücü veya sürücü yolculardan bir tanesi vefat etti. Ve kusurlu da tamamen aracı kullanan kişi. Kırmızı ışıkta geçip bir araca çarpıyor ve bir ölümlü trafik kazası. Ölen kişi yaşasaydı hayatı boyunca ne kadar gelir elde edecekti hesabı yapılıyor. Bunun için iki tane önemli parametre var.
Hı hı.
Bir, ne kadar yaşayacak?
Ölüm istatistiği ne? Tabii ki ölüm istatistikleri ülkeden ülkede çok değişiyor. Fransızların ölüm istatistiği farklı, İskandinav ülkelerinin ölüm istatistiği farklı, Türkiye'nin ölüm istatistiği farklı.
Peki.
İkinci kullanılan parametre de bu gelecekte elde edilen gelir neye göre hesaplanacak? Asgari ücret mi yoksa asgari ücretin dışında bir geliri var mı?
Hı hı.
Varsayalım vefat eden kişi bir tıp öğrencisi. Hani doktor olmamış henüz ama doktor olacak. Bu kişinin doktor olduktan sonra ne kadar gelir elde edebileceğini aslında bu hesabın içine koymamız lazım.
Sayın Gülen, şimdi kaldığınız yerden devam edelim ama sürenin de kısaldığını hesaba katarak biraz daha toparlayıcı.
Tamam. O zaman da çok daha hızlı.
Ben de çok araya girmeyeceğim o zaman.
Çok daha tamam.
Hadi buyurun.
<laughs> Çok daha hızlı. Burada ana problem bu bedeni hasarlardaki hesaplamada standartizasyon noksanlığı. Aslında bu standartizasyon sağlanmıştı. 2015 yılından itibaren sağlanmıştı. Fakat bu standartizasyon sağlanırken bu standartizasyonu o zamanki Sigorta Genel Müdürlüğü, şimdi yeni kanun koyucu SEDDK Sigorta Emeklilik Denetleme Düzenleme Kurulu. Fakat Anayasa Mahkemesi Ekim 2020'de dedi ki ya bu standartizasyonu sen kanun koyucu olarak belirleyemezsin. Bu standartizasyonu belirlemek için bir kanun çıkarman lazım. Aslında şu anda mecliste olan geri çekilen Adalet Komisyonu'na geri gönderilen maddelerden biri bu standartizasyon koyma yetkisinin mevcut sigortacılık kanun koyucusu olan SEDDK'ya verilmesi konusu ki son derece önemli bir şey.
Hı hı. Peki. Tamam.
Çünkü standart olacak.
Heh.
Herkes 1 metreye 100 santim diyecek bundan sonra.
Anladım. Peki şimdi bu yasa standartın olmamasının sigorta şirketlerini söylemiyorum. Siz kendi açınızdan haklı olabilirsiniz. Tüketici açısından bir mağduriyet yaratan bir tarafı var mı?
Müthiş, müthiş mağduriyet yaratıyor. Şimdi standart olmayınca bu sefer ne oluyor? Biraz önce verdiğim arsanın yüz ölçümü gibi. Kimi 8 dönüm diyor, kimi 10 dönüm diyor, kimi 10, 12 dönüm diyor.
Hı hı.
Anlaşamayınca ne yapıyoruz? Gidiyoruz hukuk sistemine başvuruyoruz. Gidiyoruz mahkemeye. Mahkemeler 2,5-3 yıl sürüyor Noyan Bey trafik sigortasında.
Hı hı.
Ve yaptığımız tek şey ya ne kadar tazminat ödeyeceğimizin belirlenmesini konuşuyoruz. Yani tazminat ödeme veya ödememe değil. Tazminatı ne kadar ödeyeceğimizi belirlemek için mahkemeye gidiyoruz. Şu anda ben Aksigorta rakamını vereyim.
Hı hı.
Sabah arkadaşlara sordum. Trafik sigortaları ile ilgili Aksigorta'da devam eden dosya, mahkemedeki dosya sayımız 9400. Bakın 9400 tane mahkemede dosyamız var. Tek şeyi ne kadar tazminat ödeyeceğimizi belirlemek için. Aksigorta bu sektörün %10'u değil. Bütün demek ki Türk sigorta sektöründe 100 binin üzerinde trafik sigortasıyla ilgili dosya mahkemelerde ne kadar tazminat ödeyeceğinin bedelini belirliyor.
Tamam. Uğur
Halbuki bir standart olsa, buyurun.
Bey, ben niye mahkemeye gidildiğini de anlamadım şimdi. Orayı da biraz paylaşır mısınız? Yani neden mahkemeye gidiyor? O, şöyle mi?
Sizin verdiğiniz tazminat vatandaşa, tüketiciye, mağdur kişiye az mı geliyor da vatandaş mahkemeye müracaat ediyor?
Aslında mağdurlarla hiç alakası yok. Mağdurlarla sigorta sektörü arasında bir aracılar var.
Hı hı.
Bu aracılık müessesesi. Mağdurlardan vekaletname alınıyor, sigorta sektörü dava ediliyor. Aslında bir mağdur eline daha az para geçiyor. İki, mağdur alacağı parayı çok uzun dönemler, yıllar sonra alıyor. Bizim aslında sigorta sektörünün derdi mağdura hızlı bir şekilde gerçekten herkesin mutabık olduğu standartlarla belirlenmiş tutarı hızlı bir şekilde ödemek.
Hı hı.
Sigorta sektörünün tek isteği bu.
Peki bu mesela söylenenlerden bir tanesi ki hakeza ben Plan Bütçe Komisyonu'ndaki tutanakları da okudum. Oradaki komisyon üyelerinin büyük bir çoğunluğu da sizleri sigorta şirketlerini bu düzenlemeyi istemenizin temel nedeni olarak karlarınızı arttırmak olarak düşünüyorlar. Bana ilişkiyi kurabilir misiniz?
Emin olun. Hiç bu çok doğru bir yorum değil. Son derece yanlış bir yorum. Trafik sigortası sigorta sektörünün yıllardır hiç para kazanmadığı bir üründür. Ben 12 yıldır bu sektörde çalışırım. 12 yıldır bu üründen nadiren bir yıl kazanılmıştır para. Geçen yıl 2020 yılı içinde kazanılmıştır. O da bu Covid'den dolayı araç hareketliliğinin azalmasından dolayı kazanılmıştır. Onun dışında trafik sigortasından bu sektör para kazanmamıştır. Çünkü trafik sigortası 20 milyon müşteriye giden bir üründür. Trafik sigortası genelde sigorta şirketleri tarafından müşteriyi kazanmak için, müşteriyi yakalamak için sunulan bir üründür. Para kazanmak için bir ürün değildir. Buradan en büyük zararı aslında gene tüketici görür.
Şimdi o konuda pek inandırıcı değilsiniz sigorta şirketleri olarak. Hakeza biz girdiğimizden beri herhalde şu ana kadar bir 500'ün üzerinde Twitter'dan mesaj gelmiştir. Söyledikleri şu, Twitter'dan yazanların dedikleri şu: bu yasa çıkarsa tüketici mağdur olacak, sigorta şirketlerinin lehine işleyecek bu iş.
Tüketici aslında bu yasa çıkarsa son derece karlı olacak. Çünkü mağdur tazminatını aracılara gitmeden, aracılara başvurmadan direkt sigorta şirketine gelip tazminatını alabilecek. Böylece aracılara verdiği tutarı tasarruf edecek. Bunu kendine alacak.
Hı hı.
Artı hızlı bir şekilde alacak. Yıllar sürmeyecek tazminatını alması. Çok hızlı bir şekilde alacak. Çünkü bir standart var. Neyin nasıl hesaplanacağını belirleyen bir standart konulacak. Standart süreci son derece hızlandıracak ve standartizasyonun olması aslında mağdurun gelirini azaltan aracılık giderlerini de azaltıp mağdurun daha fazla gelir elde etmesini, daha fazla tazminat ödenmesini sağlayacak.
Peki bir nokta daha var. Eğer bu yasa çıkmaz ise Trafik sigortası primlerinin artacağı söyleniyor. Bu vaka mıdır? Böyle midir?
Bu %100 böyle olacaktır. Biliyorsunuz trafik sigortasında primler kanun koyucu tarafından bir tavanla belirlenmiştir Noyan Bey.
Hı hı.
Bugün ben toplam primlere baktığım zaman trafik sigortasındaki primler tavanın %30, %35 altından satılmaktadır.
Evet.
Yani kanun koyucu 100 liraya sat bu ürünü diyorsa sigorta sektörü bu ürünü 70 liraya 65 liraya satmaktadır. Eğer bu yasa çıkmaz, tekrar belirsizlik ortaya gelirse sigorta sektörünün maliyetleri artacaktır. Maliyeti artan sigorta sektörü mutlaka zaman içinde primleri arttırmak durumunda kalacaktır. Bu artan primler de tüketicinin cebinden çıkacaktır. Tüketici burada mağdur olacaktır.
Bir de yani buradan şunu anlıyorum. Sigorta şirketleri sizler olarak zaten trafik sigortasından para kazanmadığınızı, kar etmediğinizi söylüyorsunuz. Söyleminizden de vatandaşın da mevcut olan düzenlemeden mağdur olduğunu, bir aracı kesim var. Bunlar herhalde bir mutlu olan kesim anladığım. Sizin söyleminizden ben bunu anlıyorum.
Yani mutlaka evet.
Ya birileri. Bir de bu düzenlemede bir 5 dakikamız kaldı. Bu düzenlemede birkaç madde daha var kanuni düzenlemede. Bu diğer araç değer kaybı ile ilgili. Onları da biraz bir iki cümle paylaşabilir misiniz? Orada da bir şimdi sıkıntı var.
Evet, ilk konu buydu. İlk konu hesabın nasıl yapılacağını, hesapta bir standartizasyon belirleme yetkisinin aslında kanun koyucuya verilmesi isteniyor.
Hı hı.
Diğerinde ise aslında trafik sigortası hangi konularda tazminat ödemeye yükümlü? Çünkü çoğu zaman işte bir değer kaybı, mesela geçmiş dönemde kaza yapıldığı zaman karşıdaki aracı çarptığı zaman karşıdaki aracın değeri de kayboluyor. Karşıdaki araca çarptığınız zaman karşıdaki araç bir taksi ise taksi tamir süresince işini göremiyor.
Hı hı.
O zaman ya iş göremediğim sürede de ben gelir kaybettim, onu da tazmin etmek istiyorum diyor. Veya karşı taraftan bir manevi tazminat talebi açılabiliyor. Aslında her türlü tazminat talebi trafik sigortalarına yüklenmeye çalışılıyor. Burada da gene bu ürünün neleri teminat altına aldığının net bir şekilde belirlenmesidir buradaki konuda. Bu da çok rahatlatacaktır. Aslında bu da ilk maddedeki standartizasyon gibi belirlilik, netlik kazandırmak üzeredir.
Hı hı.
Bir iş belirgin ve netse kolay çözülür. Bir iş karmaşıksa düğümlenir. Düğümlenen konu da çözülmez, vakit alır çözülmesi.
Peki. Şimdi baktım şu şeylere, bir iki tanesi çok ilginç geldi açıkçası. Şunu soruyor, doğru, ben de mesela bunu atladım, kusura bakmayın izleyicilerden. Peki diyorlar ki ya mahkemeye ne gerek var? O zaman sigorta şirketi ödesin. Niye mahkemeye sarkıyor bu? Niye sigorta şirketi ödemiyor? 2 saat mahkemelerde Uğraşacağınıza diyorlar.
Çoğu zaman bu hasarlar mağdur tarafından sigorta sektörüne gelmiyor. Mağdur aracılar mağdurları bulup vekaletnamelerini alıyorlar. Aracılar aracılığıyla sigorta sektörüne hasarlar bildiriliyor. Aslında direkt mağdurlar sigorta sektörüne gelse, sigorta şirketine gelse konu çok daha hızlı ve kolay çözülebilecek noktada olacaktır.
Ha. Yani aracılar zaten mahkemeye gitmek üzere kurguluyorlar sistemi diyorsunuz herhalde.
Evet, evet, evet.
Ha, o yüzden, yoksa sizin ödeyeceğiniz bir şey. Peki bir dakika, bu yasa tekrardan, tasarı tekrardan gündeme gelecek galiba değil mi Sayın Gülen?
Şu anda genel kuruldayken bir önerge ile geri çekilmiş.
Hı hı.
Şu anda Adalet Komisyonu'nda olduğunu görüyoruz bu yasa tasarısının. Adalet Komisyonu'nda görüşüldükten sonra önümüzdeki dönemde çıkacak yeni torba yasanın içine girmesi beklentimiz var. Yakından takip ediyoruz. Hem regülatörümüz HDDK hem sigorta sektörünün tepe örgütü Türkiye Sigorta Birliği konuyu yakından takip ediyor.
Hı hı.
Umarım ki yasalaşır ve bu trafik sigortası konusu da güzel bir standartizasyona ve netliğe kavuşup aslında önümüzdeki dönem için çok daha farklı ürünlere odaklanma durumunda kalır sigorta sektörü.
Peki. Aksigorta Genel Müdürü Sayın Uğur Gülen, çok teşekkür ediyoruz efendim değerli katkılarınız ve görüşleriniz için.
Noyan Bey, ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler efendim.
Başarılar dilerim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet efendim, Aksigorta Genel Müdürü Uğur Gülen. Çok sosyal medya üzerinden tepkinizi gösteriyorsunuz. Bana da gösteriyorsunuz. Önemli değil. Biz yani 35 yıllık meslek hayatımızda karşılarız bunları, sıkıntı yok. Şimdi biz bunları daha konuşacağız. Sizlerden gelen öneriler de böyle konuşmaya devam edin. O hangi listelere göre bu tazminatlar belirleniyor? Biraz teknik ama tamam, aldık üzerimize. Onunla ilgili bir konuk da çağıracağız. Bu yasa meclisten çıksa da bunu konuşacağız. Çıkmasa da konuşacağız. Yani bunları konuşacağız ama şunu belirteyim, öyle kapatayım. Varsa mağduriyetiniz lütfen paylaşırsanız sevinirim. Yani nedir o mağduriyet dediğiniz, biraz paylaşırsanız onu da yine sosyal medya üzerinden de paylaşabilirsiniz. Ona göre ben de bir şekilde ilgili yetkili kurumlara, hatta daha yukarı kurumlara iletmeye çalışırım. Efendim bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.